Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve sahbihi ecmain. Emma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi teala ve berekatuhu. Değerli kardeşlerim, Rabbimin rahmeti ve selamı ve esenliği üzerinize olsun. Allah izin verirse değerli kardeşlerim, siz kardeşlerime acizane ben günahkar olan bir kardeşiniz olarak dört aşamalı bir tavsiyede bulunmak istiyorum. İzin verirseniz birinci aşamayı size hatırlatmak istiyorum. Değerli kardeşim, birinci aşamada Allahu Teala'nın seni niçin gönderdiğini mutlaka bilmen gerekiyor. Allah seni bu dünyaya niçin gönderdi? Görevin ne? Sorumluluğun ne? Yükümlülüğün ne? Bu soruları sormalı ve bu soruların cevabını bilmelisin. Farkına varmalısın. Değerli kardeşim, Allah seni Allah'a kulluk etmek, ona ibadet etmek ve yolunda gitmek, kitap ve sünneti ihya etmek, tevhid üzerinde yaşamak amacıyla göndermiştir. Sen bu sorunun cevabını madem ki öğrendin, gel izin verirsen seninle beraber ikinci aşamaya geçelim değerli kardeşim. Ey değerli kardeşim, ikinci aşamada ilim meclislerine değer vermelisin. Yani Kur'an'ın ve sünnetin öğretildiği, kitap ve sünnete değer verildiği, şirkin ve hurafenin ve bidatın olmadığı, alimlerin sözünün öne çıkartıldığı ilim meclislerine katılmalı. Hem imanını, hem ilmini, hem davetini, hem güzel edebini ve ahlakını güçlendirmen gerekiyor. İşte bu ikinci aşama, ilmin önemli olduğu ilim meclislerine katılmanın temel aşamasıdır. Müslüman olarak imanımızın ve salih amellerimizin sağlam temellere oturması için bu ilim meclislerine katılmalı, alimleri aramalı, onlarla beraber olmalı ve dizlerinin dibinde oturmalı, kitabı ve sünneti deliller ışığında hüccetle ve beyineyle öğrenmelidir. Üçüncü aşama değerli kardeşim, Allah'a ve peygamberine iman ettikten, tevhid yolunda olduğunu kavradıktan sonra Müslüman kardeşlerinle beraber birlik içinde hareket edeceksin.
Senin gibi iman eden ve salih amelde bulunan ve sünnet yolunda giden kardeşlerinle birlikte hareket ederek onları üzmeyeceksin, onları kırmayacaksın, onlarla değerli kardeşlerim iyi geçineceksin. Onlara karşı kırıcı olmayacaksın, onların birlik ve beraberliğini muhafaza ederek el ele Allah'ın davetini insanlara anlatmaya gayret edeceksin. Ey değerli kardeşim, senin Müslümanlarla meşgul olman Allah'ın dininin geri kalması demektir. Ey değerli Müslüman, milyonlarca insan çevrende Allah'ın dininden uzak yaşıyor. Sen onlara Allah'ın dinini tebliğ ettin mi? Sen onlara İslam dinini anlattın mı? Sen onlara anlatmadan bir kardeşini, hele hele senin gibi itikad eden ve amel eden bir kardeşini küçümsemen, onunla didişmen, ona cevap vermen veya birlik ve beraberliği bozacak davranışlarda bulunman asla bu sana yakışmaz ey değerli kardeşim. Bu üçüncü aşamayı da öğrendikten sonra ey Müslüman kardeşim, dördüncü aşama Allah'ın rahmetine güveneceksin. Ne kadar imanın ve salih amelin olursa olsun Allah'ın rahmeti olmadıkça kurtuluşa eremeyeceğini bilmelisin. Değerli kardeşim, bundan dolayı da bol bol tövbe edeceksin. Günahlardan ve haramlardan sakınacaksın. Rabbinin sana çizmiş olduğu yoldan ayrılmayacaksın. İmanla, salih amelle, güzel ahlakla Allah'a hizmet davet edeceksin. Böylece kurtulanlardan olacaksın. Rabbim seni bu dört aşamada muvaffak kılsın, başarılı eylesin. Seni ve sevdiklerini bu dinde muhafaza buyursun. Subhanekallahumma ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente ve estağfuruka ve etubu ileyk. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi teala ve berekatuhu.
يا رفيقي أي درب تبتغي من بعد الدرب، يا صديقي أي حب صادق تشري بحبي. يا رفيقي أي درب تبتغي من بعد الدرب، يا صديقي أي حب صادق تشري بحبي. كيف تنسى ذكريات كان مثواها بقلبي.